Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda size 3 katlı çiçek yapımını göstereceğim. 1, 2, 3 katlı çiçek yapacağız. Haydi başlayalım. Daha sonra dikmek için küçük bir pay bırakabilirsiniz. Şimdi 6 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk zincire girerek birleştireceğiz ve küçük bir halka elde etmiş olacağız. Şimdi ise 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincir çektikten sonra halkanın içerisine batıyorum, çıkıyorum ve 2 zincir çekiyorum. 1 ve 2. Aynı işlemi tekrardan yapıyorum. İçerisine batıyorum, çıkıyorum ve tekrardan 2 zincir daha çekiyorum.
Ve bu işlemi 8 tane ilmeğim olana kadar devam ettiriyorum. Halkanın içerisinde batıyorum, çıkıyorum ve 2 zincir atıyorum. Evet, halkanın içerisine battık, çıktık ve 2 zincir çektik. Şimdi ise 8 tane ilmeğimiz oldu. Bu başta çektiğimiz zincir, şu gördüğünüz ikili birinci ilmeğimiz sayılıyor. Bu birincisi. Burada gördüğümüz ikili ikinci ilmeğimiz, üçüncüsü, dördüncüsü, 5, 6, 7 ve sonuncusu 8. 8 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Ve bunu birleştireceğiz. Başta çekmiş olduğumuz zincirlerden ikinci zincire giriyoruz. İkinci zincire girdim ve çıktım. Burada görmüş olduğunuz boşluğa giriyorum, çıkıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekmeyi unutmayın. Aynı boşluğa ikinci kez giriyorum ama bu sefer ipin başını doluyorum. İpin başını dolayarak bir daha batıyorum. Ve sonra bir zincir çekiyorum. Burada bir zincir çekmeyi unutmayın. Boşluğun içerisine son kez bir daha batıyorum. Ama bu sefer başını dolamıyorum. Ve çıkıyorum.
Birinci yaprağımız bu şekilde gözükecek. Bu yaptığımız işlemi 4 kere daha yapacağız ve birinci katımız için tam 5 tane yaprak yapmış olacağız. Ben hemen yanındaki boşluğu, burayı kullanmıyorum. Onu atlayıp bir sonraki boşluğa yapacağım aynı işlemi. Başını dolamadan giriyoruz. Bu birinci batışımız. Bundan sonra bir zincir çekiyorum. İkinci kez batıyorum ama bu sefer başını dolayıp batıyorum. Üçüncü kez batışımda da başını dolayıp batıyorum. Ve üçüncü batışımdan sonra bir zincir çekiyorum. Dördüncü batışımda ise başını dolamadan batacağım. Ve bundan sonra bir zincir çekmeyeceğim. Ben bir sonraki boşluğa gireceğim ve aynı işlemleri yine yapacağım. Bu sefer atlamıyorum. İstediğiniz boşluğa yapabilirsiniz 5 tane yaprağı. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Yani aslında birinci katta bir yaprak için bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Daha sonra 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve ikinci ikili trabzanın sonunda bir zincir çekiyoruz. Ve daha sonra ise sık iğne yapıyoruz ve bu sık iğnenin sonunda zincir çekmiyoruz. Bir sık iğne, bir zincir, iki tane ikili trabzan, sonra bir zincir ve daha sonra ise bir sık iğne yapıyoruz. Ve böylelikle bir yaprağı tamamlamış oluyoruz. Her yaprağın başında ve sonunda sık iğne yaparken ipi biraz sıkarsanız yapraklar daha belirgin olacak ve daha güzel gözükecektir. Dördüncü yaprak için ben buradaki boşluğu atlıyorum. Kullanmayacağım. Bir sonraki boşluğu yapacağım.
Evet, dördüncü yaprağımızı da tamamladık ve geriye sonuncu yaprağımız kaldı. Beşinci yaprak için ben burada görmüş olduğunuz boşluğu tekrardan atlıyorum. Buradaki boşluğu atlıyorum ve bir sonraki boşluğa gireceğim. Yine aynı işlemleri yapacağım ve birinci katımız için beşinci yaprağımızı tamamlamış olacağız. İlk kat için bütün yapraklarımızı bitirdikten sonra işimizin arkasını çeviriyoruz. Burada görmüş olduğunuz ilmeğin altından giriyorum ve çıkıyorum. Şimdi ise 5 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4 ve sonuncusu 5. Aynı işlemi burada görmüş olduğunuz ilmeğin altına da yapacağım. Ama bu sefer ipin başını dolayıp yapacağım. İpin başını doluyorum. İlmeğin altından giriyorum. İpimi çıkartıyorum. Yani bir nevi ilmeğin altına ikili trabzan yapmış oluyorum. Şimdi ise tam iki tane zincir çekiyorum. 1 ve 2.
Yine başını dolayıp bir sonraki ilmeğin altından gireceğim. Aynı işlemi her ilmeğin için yapacağız. Her ilmeğin altından giriyoruz. İki tane zincir çekmeyi unutmayın. Evet, her ilmeğin altından ikili trabzan yaptık ve ardından iki tane zincir çektik. Bunun sonucunda tam 7 tane boşluğumuz olmuş olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane boşluk elde ettik. Şimdi ise bunu birleştireceğiz. İkinci zincirden giriyoruz. Başta çekmiş olduğumuz zincirlerden ikincisine giriyoruz ve çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İkinci katın birinci yaprağını yapmaya başlıyorum. İpimin başını almadan batıyorum, çıkıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu sefer ipimin başını doluyorum, batıyorum, çıkıyorum. Tekrar ipin başını dolayarak batıyorum. Tekrardan ipin başını doluyorum. Batıyorum, çıkıyorum. Ve bunun sonunda bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekmeyi unutmayın. Şimdi ise ipimin başını dolamadan batıyorum.
Yani bir yaprak için bir sık iğne yapıyorum, bir zincir. Sonra 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüsünden sonra bir zincir. Daha sonra dördüncü batışımda tekrar sık iğne yapıyorum. Ve böylelikle bir yaprağımı bitiriyorum. İkinci katımızın son yaprağına geldik. Başını dolamadan batıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. İkinci kez batıyorum ama bu sefer başını doluyorum.
Sonra üçüncü kez batıyorum. Bunda tekrardan başını doluyorum. Ve sonra bir daha başını dolayarak batıyorum. Ve bundan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ise başını dolamadan batıyorum. Ve yaprağım bitmiş oluyor. İkinci katın 8 tane yaprağını da bitirdik. 8 tane yaprağı tamamladıktan sonra işimizin arkasını döndürüyoruz. Yine ilmeğin altından geçiyoruz. Ve 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve sonuncusu 5. Bir önceki katta da yaptığımız gibi görmüş olduğunuz her ilmeğin altına ikili trabzan yapıyoruz. Başını doluyorum ve çıkıyorum. Her ilmeğin altına bunu yapıyoruz. Bir önceki katta da yapmıştık zaten. Ve iki tane zincir çekmeyi unutmayın. 1 ve 2. Şimdi ise üçüncü zincire girerek birleştiriyoruz.
İşimizin ön tarafına geliyoruz ve bu sefer son katımız için, üçüncü katımız için yapraklarımızı yapmaya başlıyoruz. Birinci katımızı, ikinci katımızı tamamladık. Ve birinci boşluğa giriyorum. Başını dolamadan çıkıyorum. Bir zincir. Geçen katta tam 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Bu sefer 4 tane ikili trabzan yapacağız. Ve dördüncüsünden sonra zincir çekeceğiz. Üçüncü katın birinci yaprağını tamamladım. Aynı işlemleri diğer boşluklara da yapacağım ve 8 tane yaprak elde etmiş olacağım üçüncü kat için. Başında olmadan bir kere batıyorum. Bir zincir. Sonra 4 kere ikili trabzan yapıp dördüncüsünden sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra ise başında olmadan batıyorum ama bundan sonra zincir çekmiyorum ve bir yaprağı bitirmiş oluyorum.
Evet, üçüncü katın da son yaprağını tamamladım. Şimdi burada gördüğünüz boşluktan giriyorum. Çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra ipi kesiyoruz ve düğüm atıyoruz. Ve işimiz bitti. 3 katlı çiçek motifimizi tamamlamış olduk.